Merhaba arkadaşlar, gene hasat çekimindeyiz. Isparta'dayız, Eğirdir'deyiz. Bu bahçenin geçen yılki durumunu bilen yanımızda bahçe sahibinin eniştesi ve bahçe sahibinin tanıdığı.
Yok, ben Antalyalıyım. Tanıdığı arkadaşım.
Ama geçen sene siz burada bahçenin durumunu biliyordunuz.
Evet. Biliyorduk.
Ne farklılığı oldu?
Topladık da %100 farkı var.
Yani geçen seneyle bu senenin arasında kalitede, kalibrasyonda, renkte muazzam değil mi?
Kalitede her şeyde var farkı. Var. Hepsinde var abi. Muazzam. Kırmızılıkta, renkte.
Yeşilliği nasıl?
Yeşilliği de güzel bak.
Değil mi? Canlı.
Evet, evet.
Sürgünü de bırakmamış.
Tabii ki.
Siz ne gördünüz? Siz de eniştesiniz galiba.
Evet abiciğim.
Farklılık var mı?
Tabii ki %100. Kesinlikle katılıyorum tabii.
%100 farklılık var değil mi?
Tabii ki buna şükür.
Maşallah maşallah.
Maşallah maşallah.
Geçen sene mesela tüccar bu gibiydi yani, fazla biraz daha büyüdü ama bu gibi kaliteli o değildi yani.
Şimdi kalite muazzam.
Şimdi tabii baksana ama baksana kaliteye muazzam.
Ki geçen sene var yılıydı sanırım. Bu sene yok yılı arkadaşlar.
Evet. Evet, yok yılı doğru.
Yani yok yılında bu tonajın, bu kalitenin sağlanması da kolay değil. Yani bunu çiftçi doğal içinden gelerekten söyle. Biz şunu söyle, bunu söyle yok.
He, evet.
Ne yaşandıysa bir de şahitli olaraktan göstermemiz lazım İnsanlar.
Yok yok, estağfurullah. Estağfurullah. Ha, tüccar geçen sene naz etti, almadı bak. Bu sene peşinde koşuyor bunu almak için.
Şimdi değil mi?
Gerçekten vallahi.
Maşallah maşallah.
Ha.
Bizim de istediğimiz bu.
Gerçekleri söylemek lazım.
Söylemek lazım. Ki sizi izleyen yüzlerce çiftçi, binlerce çiftçi, elma üretimi yapan çiftçiler bu videoları görüp bu üründen talep edecekler.
Evet. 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 Evet.
Çünkü %100 gübre, siyah toprak, yerli milli üretim, dışa bağımlı değil arkadaşlar.
Evet. Evet.
Hiçbir şekilde azot şöyle oldu, fosfor böyle oldu, kimyasal böyle oldu derdi yok. Tek ürün 6 yıldan beri fiyat aynı, kalite aynı, standart aynı. Muhakkak siz de bundan kullanın.
Evet.
Çok teşekkür ederim sizlere.
Biz de teşekkür ederiz. Teşekkür ederim.
Yani bu videoda çiftçimizi aydınlattığınız için.
Teşekkür ederiz.
Isparta Eğirdir'den memnuniyet çekimlerimiz devam ediyor. Bir önceki yıl toplayan arkadaşlar bu yıl aradaki farklılıkları söyledi. Siz de muhakkak kanalımıza abone olun. Ürünlerinizi tedarik edin. Herkese iyi günler.
Teşekkür ederiz.